Abi kopudu.
Bu çiçeklerin yapraklarını kim kopardı?
Beni kopudu. Pek yapıldı.
He? Hı? Kim kopardı bunları?
Abi kopudu.
Kim? Hangi abi?
Abi kopudu.
Hangi abi?
Abi yaptı.
Hangi abi?
Abi çeker kopudu.
Bunları kim, Mustafa abi mi kopardı bunları?
Evet.
Neden kopardı?
Abi bunu kopudu ya.
Neden kopardınız bu dalların çiçeklerini siz?
Abi kopudu ya.
Abi mi kopardı?
Evet.
Miray? O çiçekleri kim kopardı?
Abi kopudu da.
Hayır, sen o toprakları kim döktü?
Abi kopudu.
Kızım sen yaptın ya.
Niye kopardın? Cevap ver. Neden kopardın diyorum sana. He? Cadı mısın sen be?
Ne?
Benim ceviz ağaçlarımı koparmak için haddine. Cadı. Dişişi. Dişişi.